Sayın seyirciler, Türk öğrenciler Avrupa Birliği dönem başkanı İrlanda'ya çıkarma yaptı. Parlamentoda konuşan ve Avrupa'nın neden Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu anlatan çocuklar İrlandalı siyasetçilerden tam not aldı.
İlk defa böyle bir gezide yer alıyorum. Parlamentoya gidiyorum falan. Bundan dolayı bayağı heyecanlıyım.
Hepsi çok heyecanlı çünkü bir günlüğüne görevi devraldılar, gönüllü müzakereci oldular. Avrupa Birliği dönem başkanı İrlanda'da, Dublin'de parlamentonun önündeyiz. Az sonra Türk öğrenciler içeri girecekler ve aslında Türkiye'den çok Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye ihtiyacı olduğunu anlatacaklar.
İçeride özetle Avrupa Birliği'ni bizim Türk gençliğinin gözünden anlatacağız.
Heyecan aslında ya biraz. Ama ben hani gurur duyuyorum böyle burada olmaktan. Kendime güveniyorum yani.
Belki 3 yıl, 4 yıl sonra biz burada okuyacağız. Ve bu okuyacağımız koleje girmek için saatlerce vizeyle uğraşmamız lazım. Yüzlerce doküman hazırlamamız lazım. Ve Avrupa Birliği'ne girmemiz örneğin bu işi çok daha kolaylaştırır. Hiç vizeye ihtiyacımız olmaz.
İrlandalı parlamenterler yerini aldı. Büyükelçi Necip Egüz çocukları yalnız bırakmadı. Türkiye'yi anlattı çocuklar. Hedef tam üyelik dediler ve AB dönem başkanı İrlanda'ya bizi duyun diye seslendiler.
I found the presentation excellent. I must say they were very articulate. I could see future parliamentarians there, and they made as good an impression on me, maybe better than adult politicians. Hip hip Turkey! Hip hip Turkey!
Bu parlak çocuklarımız inşallah Türkiye'yi AB'ye taşıyacaklar.
Öğrenciler Büyükelçilik'te kısa bir de konser verdi ve hepsi evine AB Bakanı Egemen Bağış imzalı gönüllü müzakereci sertifikasıyla döndü.